Gülden Turan, Darıca'da on beş senedir buradayım. Eşler basketbol, voleybol oynuyor. Bizler e, oturup yürüyüşümüzü, saatlerce yürüyüşümüzü yapıyoruz. Bisikletimizi sürüyor, çocuklar patenlerini sürüyor. E, bize çok mutlu ediyor. Biz burada çok mutlu oluyoruz çocuklarımla. Ben dört çocuk annesiyim. Bütün çocuklarımı getirdiğimde herkes kendini bulabile, kendini bulduğu bir oyuncağı var. Kendini bulabileceği bir yürüyüş alanını buluyor, paten alanını. Bugün sabah dokuzda geldim çocuklarımla birlikte. Bütün günümü akşama kadar burada geçireceğim. Bundan sonra da akşam olur, eşimi çağıracağım. Eşim işten çıkışta gelecek. O bir şeyler getirip burada açık alanda yiyoruz.
Merhaba, Zeynep Demir. Evet, çok keyif alıyorum. Yani burayı çok seviyorum. Yıllardır da hep geliyorum. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, bisiklet sürmeye geldim buraya. Birçok aktivitesi de bulunmakta. Ee, bu yeşilliği, bu etkinlikleri sağladığı için çok teşekkür ediyorum. Çok minnettarım.